Meteoroloji Genel Müdürlüğü hafta başından itibaren sıcaklıkların artacağını bildirdi. Sıcaklıkların mevsim normalleri üzerinde seyredeceğini kaydeden meteoroloji aşırı sıcağa karşı uyarıda da bulundu. Meteorolojiden alınan bilgiye göre bu hafta sonu ve önümüzdeki hafta havanın şöyle olacağı tahmin ediliyor. 29 Ağustos Cumartesi az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık 29, en düşük 11 derece. 30 Ağustos Pazar az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık 30, en düşük 12 derece. Meteoroloji Eylül ayına ve önümüzdeki haftaya artan sıcaklarla başlanacağını belirtti. Buna göre yeni haftada hava şöyle olacak. 31 Ağustos Pazartesi az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık 32, en düşük 13 derece. 1 Eylül Salı az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık 34, en düşük 15 derece. 2 Eylül Çarşamba az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık 35, en düşük 17 derece. 3 Eylül Perşembe az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık 33, en düşük 16 derece ve 4 Eylül Cuma az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık 33, en düşük 15 derece.